Efendim. Kusurumuza bakmayın. Tamam efendim. Hava iksirini bulmak için tüm askerleri emre gönderdim. Yakında bulacağız. Ve o element güçlerinin hepsi sizin olacak. Ve muhammad gücü sizin olacak. Ya bu kitap olmaz. Bu kıyafet olmaz. Bu yok, hiç olmaz ya. Ya şu hiç olmaz. Şuna bakalım. Bu ya kostümü mü ayarlayamıyorum. Şuna bakalım. Ah bak bak bak. Bak bu çok iyi. Ben bunu yapmaya başlayayım o zaman. Arkadaşlar kostümümü sonunda yaptım. Şöyle hepsini giyeyim. Ve artık hava adamım. Kostümümüzü de çıkardık elden. Bu arada ben bazı şeyler öğrendim. Benim gözüm galiba hava. Çünkü havaya dönüşüp duvarların içinden geçebiliyorum. Uçabiliyorum. Hava topu fırlatabiliyorum. Ve ben artık kahraman adamım. Ne olabilir? Rüzgar adam. Adam oğlu adam. Zaten her zaman. Hortum adam. Gök. Hava tanrıçası. Ne olabilir? Rüzgarın efendisi. Ne olursa, ne olursa, ne olursa, ne olursa, ne olursa. Ah, buldum. Rüzgar adam. Evet, benim artık ismim Rüzgar adam. Kötü adam mı adam yok mu dedi? Ben uyudum. Size iyi geceler. Arkadaşlar dışarıda bir şey var. Koca burunlu bir şey. Çatıdan mı çıksam? Ben de çatıdan çıkıyorum ben. Galiba bu ilk düşmanımız. İnsan gibi de değil ha. Burnu çok büyük. Şöyle hop.
Bu da. Bakın. Lan benim elimde bu üçlü mızrak ne işe yarıyor? Ben hava elementiyim. Hop. Yağmur da gel. Ha. Oo. Bu da ne? Gelmez mi? Hop. Ne? Yorumlar da kaçtı. Yoksa ben gök gürültüsü servisi. Sana lan hava durumunu kontrol edebiliyorum. Vay canına. Kaçma, kaçma, kaçma. Benim de niye hiç... Lan? Ben şöyle desem. Yine öyle gidiyor. Şöyle desem. Peki şöyle desem. Oğlum ne oluyor lan? Mızrakta mı bir bozukluk var? Şöyle. Yanına da gitmek istemiyorum. Tek atar mek atar. Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır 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 hayır. Ah, yandı. Ok kemik bıraktı ya. Ben nasıl bir dünyadayım? Hayır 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 hayır, gel lan. İsmi neydi lan o? Asker 33 45'ti. Ben kaçayım. Ve yeni bir şey yapalım. Uçamıyorum ama şunu yapabiliyorum. Böyle zıplayabiliyorum havayla. Hop. Çok eğlenceli o. Bu hava topu galiba hiçbir şey yaramıyor. O zaman ben buraya geleyim. Arkadaşlar, Rüzgar Adam serisinin devam etmesi için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki en sonunda size de gelsin. O zaman hoşça kalın.